Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Mükemmel şeyler var. Aşamalı da altına geldim. Pro Pass'te Pro kostümü yükselttik. Pro kostümü biliyorsunuz. Pro kostümü on bir tane yükseltmeye sahip. Hemen görün. Direkt duydunuz zaten Rosette'in sesini. Özel sesi var. Niye yavaş ya? Evet. <laughs> Bozuldu. Şuradan şunu seçelim. Şimdi ne oynamak isterim ben biliyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel bir savaşçı oynamak isterim ben. Çok da sevdiğim bir savaşçı. Evet bu. O yüzden bunu favorilere ekleyeceğim. Favori savaşçılarından biri. Favorilerinizi de görmek istiyorsanız buradan görebilirsiniz. Böyle yaparsınız. Böyle böyle. Evet. Görebiliyorsunuz böyle. Yaparak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane favorim var benim mesela. Bir sürü. Sevdiğim şarkı. Ha, bu arada bir değişiklik var. Bakın. Bakın bakın. Aşamalıdan Star Hediyesi'nde efsanevi var. Gidiyor bana aşamalıdan her şey çıkıyor arkadaşlar. Ha, bu çıktı. Bu kostümü de videonun sonunda deneyeceğiz hep beraber. Artı bir tane şey daha vardı ya. Hakikaten bir tane şey daha olması lazım. Lazım abi. Ya oyuncak Daryl'ı görmüşsünüz siz. Ya abi neydi o neydi? Ah unuttum ben unuttum. Neyse siz görürsünüz. Ben şimdi hiç şey yapmayayım. Görürsünüz siz sonra. Şimdi bu arada gördüğünüz gibi koltuğu otuz beş kademe yaptım.
Check out my headshot. Sorry, noob.
E koltuğa ilerledikçe ilerliyorum ben.
Check out my headshot.
Ve bir planım var. Ünvan, kolt ünvanı.
That's gotta hurt.
Bir güzeller güzeli ünvanını alabilsem çok güzel olacak. <laughs> Ben zaten güzel ya bu. Güzeller güzeli kolt ünvanı. Evet abi.
Ya onca bana şöyle demeyin. Aa, onca köpek balığı koltuğum var animasyonlu. Ya bunun falan filan var.
Watch out.
Neden gidiyorsun Astral koltuğu seçiyorsun demeyin. Seviyorum. Ya bir de Propes özel bir şey. Bir yükseltme bile çok nadir. on tane de bir yani. Yani bir sonraki yükseltme otuzda geliyor bakın. Yükseltmeyi buradan tıklıyoruz. otuz. Saldırı efekti alacağım.
Sorry, noob. Bullet storm.
En sonunda sizde bir şey daha deneyeceğiz. Hyperion Colt. Koruyucu Colt. Ve Ultra Astral Colt. Aranızdan en favorisi hangisi? Bunu da görün. Rengine falan. Ve bunu da görün. Ya bence Hyperion Colt en iyisi abi. Şuna baksana. Mükemmel bir şey abi Hyperion Colt. Evet. Yani bu arada Finx de geliyor. Finx. Burada.
Warp.
Yeni savaşçılar geliyor. Finx.
Sold you in a box. Ha! You're the mouse. I am the hunter.
Ben bu karakteri almayacağım.
Clotality.
Ama Nuls'ta kasacağız. Nuls'ta beraber kasacağız.
Masakin. No.
Artı yani güncelleme gelsin olsa çok büyük sürprizlerim var size. Ama söylemem. Çok güzel bir video geliyor güncellemede. Yakında. üç gün on yedi saat sonra geliyor. Anladınız mı beni? Bakın bu video çok güzel olacak.
You are history.
Bu video da güzel olacak tabii ki. En, videonun en sonunda seni deneyeceğiz. Ama şu an oynayacağım başka karakterler var Nita. Görüşürüz. Şimdi ilk ben
I smell rubbish.
ne oynayarak başlasam? Canım çok bir destansı karakter oynamak istiyor. Ya. Ben bunu favorilerime eklemek istiyorum ya. Nasıl yapacağım? Seviyeden mi? Ee, ustalıktan mı birine geliyor? Yok yine bastım. Üçüncü. En çok kupa kalsın o zaman. En azından üçüncü olsun. Bence en iyisi. Üçüncülük.
Alta düşürmek istemiyorum Stu'yu. Main'im çünkü. Zaten. Hangisi ya? Ben bir türlü bunda karar veremedim. Bence bu. Ya da bu. Bir bunu deneyelim, bir de bunu. La abi sürekli kaydı kapatacak gibi oluyor. Çarpıya basacağım diye kaydı, kaydı kapatacağım. O zaman Shade'le oynayacağız. Birkaç maçlığına. Birkaç maçlık Shade'de oynayalım. Sonra bir... Evet arkadaşlar bakın bakın. Ee, gösteremedim ya. Size bir sonraki maça girdiğimde bir detay vereceğim. Umarım doğrudur arkadaşlar o detay. Doğruysa mükemmel bir şey. Bir saniye, bu maç bitsin hemen geliyorum. Şaka yaptım, şaka şaka. İzleyin izleyin. Bakalım nasıl oynuyorum. Görün bakayım. Abi bu ne işe yarıyor? <laughs> Hayır. Ya ne işe yarıyor bu? Bakacağım bakacağım okuyacağım. Okumam lazım, okumam lazım. Hayır, buradan değil. Ani korku. Şey yakınındaki düşmanları korkutarak dört saniyeliğine yavaşlatıyor. Ya bu ne ya? Çok kötü. Tamamdır. O zaman denememe bile gerek yok. Videonun sonuna gelmiyoruz ama ben yine de bunu deneyeceğim. Vallahi merak ediyorum. Bir maça gireceğim. Bir Frank'le gireceğim. Bir de Jackie ile gireceğim. Son olarak da Colt'la mı girsem? Yok, biraz Colt'u sonra riske atarım. Ya bir de El Primo ile girerim. Sonra da Nita'yı deneriz. Sizin de merak ettiğinizi biliyorum o kostümü. Biliyorum. Evet, Frank'ten başlayacaktık. Frank'le başlayalım abi o zaman. Frank. Ha bakın. Burada Finx'in hiper şarjının gelebileceği var. Orada Finx'in hiper şarjı şey gözüküyor. Hiper şarjlı bir şey gözüküyor. Finx hiper şarjı gözüküyor yani orada. Belki Brawl Stars onu bilerek koymuştur. Ya da Finx'in hiper şarjı gelmeyecek. Yani gelse ya oradan kaynaklıdır. Bu teorimi unutmayın. Lan. Sonra Arslan dedi dersiniz. Tabii diyor ama <laughs> da öleceğim ha. Ben öleceğim.
Ben güzel karakterdir. Hayır ya. Ben böyle öleceğim herhalde. Öleceğim ne? Net öleceğim. Oh işte bu. Sizin kameranın, bizim kameradan da şu ka- kameradan da beni gördüğünüz kameradan da göremedim bile. Allah'tan kameranın olduğundan başka yere gitti. Yoksa ölebilirdim. Ya buralarda on yüklü bir melodi var. Evet. Meeple'ı öldürdü. Kaç yüklü? Uy, tek attım. Frank. Şimdi sıra Jackie'de. on dakika olmuş. Neyse bugün birkaç maç yapacağız. Artı Musa'da gireceğiz. Hayda. Abi sakladım da ben duvarların arkasından olabilirim. Ne diyorum ben? Yat hadi bir şey. Aa, hayır. Mükemmel oynadım. Evet evet. Çok iyi. Yaşasın. <laughs> Çok kötüydü. Neden böyle oldu? Neyse bari bir Emz'e girelim. Emz'le gireceğiz. Emz'le. Emz. Emz'le girersek bence tam olacak. Bu videoyu on beş dakikadan aşağı yapmaya istemiyorum ya.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
En az bir on beş yapalım. Lan takılı kal.
Detox.
Evet abi orada. Lan.
I'm like attack range.
Evet abi. Hayır. Ölmüyor ya. Öl be kardeş. Öldü.
Time for a detox.
Şimdi kostümü güzelmiş ha. Papuz. Selamlar sana buradan. Videoya çıkıyorsun. M M A. Sen de videoya çıkıyorsun. Farkına varın şunun. Ya acaba bu videoyu görüp de kendilerinin oyn- oynadıklarımı görürlerse ne güzel olur değil mi ya? Adamlar çok mutlu olur videoya çıktıkları için. Yani mutlu olmayacaklar da ne olacaklar? Süper Ender. Yine sizin şansınız tutmadı. Sadece orada mı tuttu sizin şansınız ya?
Son olarak bu iş Nita'yı deneyeceğiz. Ve bir tane aşamalı maçı gireceğiz. Ya da girmeyelim ya. Aşamalı maçı girmeyelim, evet. Girmeyelim, yok. Gerek yok. Bu iş Nita'yı ilk defa deniyorum. Bakalım nasıl bir kostüm. Atış efekti güzelmiş ha. Çok iyi. Atış efektini beğendim. E, ulti efektini bilmiyoruz ama. Hemen bir ulti kasıp geleyim ben ya da izleyin siz. Boşverin. Tadını çıkarın siz. Yenilince de güler, gülersiniz artık. <laughs> Şaka şaka. Benim izleyicilerim iyidir. Benim izleyicilerim iyi kalplidir. Ulti dolduramayacağım gibi ya. Hmm. Abi şu Jackie'nin intikamı. Oo, çok güzel. Yardım et. Ayım. Ayı. Ayı. Ayı öldü mü? Ah be. Sonuna geleyim mi? Şaka şaka gelmişim. Bu videonun sonu yok. Squeak. Gel. Yapışkansın sen, tamam mı? Yapışkan not Squeak. Sen yapışkan not Squeak'sin. Sen her şeyi yapabilirsin. Yapışkan not Squeak. Hi bi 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 bi. Öldü abi. Hop hop hop. Hayır. Aa. on dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir ve on beş dakika. Tamam, bu videomuz on beş dakika sürdü. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.